Geleneğimiz gereği önce eksilerinden bahsetmek istiyoruz ki senin bahsedebileceğin yaşanmışlarınız var bu arkadaşla.
Şimdi
Motoru yeni aldın beş yüz kilometrede.
evet.
Kaç model?
iki bin yirmi dört.
Bu senin ilk motorun değil ama motor için sıfır beş yüz kilometre yorumların olacak bunlar.
Tabii bu sıfır beş yüz kilometre yorumlarım. Daha hani bir sene iki sene sonra motorun ne hale geldiğini o zaman göreceğiz yani.
E, geleneğimizi bozmadan eksileriyle başlayalım diyorum. Sen neler söylemek istersin öncelikle?
Eksileri benim en büyük sıkıntısını bir kere çektiğim durum. Aslında ilk aldığımda anlamalıydım. Şimdi bunun benzin deposu altı buçuk litre. Bunu ağzına kadar doldurduğun zaman bu boğuluyor. Bir şekilde boğuluyor bu makine. Biz hatta işte Yiğit'le Urla'dan aldık bu makineyi. Hatta Yiğit'in evinin oraya götürdük. Biraz tur attık. Sonra motoru böyle bir devirdik gibi bir şeyler oldu. Motor boğuldu. Bundan yaklaşık iki hafta sonra ben bunun deposunu fullledim. Gaz verdim, yola çıktım. Motor bir anda kendini kapattı. Bir şekilde boğuldu. Ve bana enjeksiyonlu makine ama yani altı buçuk litre değil de buna beş litre koymak lazım.
Enjeksiyon değil mi? Yani fulle diyemiyorsun benzin istasyonuna.
Yani ben öyle anladım çünkü başka türlü iki kere fullledim. İkisinde de makina bir kere şuradan benzin akıtmaya başladı fulllediğim zaman. Mesela motor şu an düz duruyor. Bunu biraz böyle yan yatırıyorsun. Motor hemen böyle yanından benzin kaçırıyor, akıtıyor.
Depo kapağından mı kaçırıyor yoksa?
Valla her yerine baktım. Kendim de şunu kaldırıp işte söktüm ama bir şey bulamadım. Yani nereden kaçırıyor, ne yapıyor? Ben çok da hani motosikletten anlamam. Ben otomotivciyim. Motosikletin yapısından, mantığından çok fazla anlamıyorum. Çok da kurcalamak da istemedim çünkü garantili motor.
Yok, de,